Borsa emeği önemser mi? Merhaba sevgili izleyiciler. World Peace TV ekranlarına hoş geldiniz. Deli Sorular programımızın bugünkü bölümünde modern ekonominin kalbi sayılan bir sistemi masaya yatırıyoruz. Borsa emeği önemser mi? Borsa denildiğinde çoğumuzun aklına ekranlarda yeşil ve kırmızıyla yanıp sönen rakamlar, çılgınca bağıran brokerlar, dalgalanan grafikler ve hızlı kazanç ya da kayıp hikayeleri gelir. Ancak bu parıltılı yüzeyin altında çok daha derin bir soru yatar. Bu karmaşık finansal yapı insan emeğine gerçekten değer verir mi? Yoksa borsa, emeği görünmez kılan, sadece sermayeyi kutsayan bir sistem midir? Borsa aslında temel bir prensip üzerine kurulu. Değer. Ancak burada değer kavramı oldukça soyutlaşır. Çünkü borsada değer genellikle bir şirketin kar potansiyeliyle, büyüme beklentileriyle ve piyasa duyarlılığıyla ölçülür. Peki bu değer hesaplamalarının içinde emeğin yeri nedir? Bir fabrika işçisinin teriyle, bir yazılımcının uykusuz geceleriyle, bir öğretmenin sabırla verdiği derslerle borsadaki hisse senedi fiyatları arasında doğrudan bir bağ var mı? Marx'ın bakış açısından hareket edersek, emeğin değeri üretim sürecindeki rolüyle ölçülür. Emek, meta üretiminin temel unsurudur. Ancak borsada değer daha çok beklentiye, risk analizlerine ve spekülasyona dayanır. Örneğin bir teknoloji şirketinin hisseleri fırlayabilir çünkü yatırımcılar gelecektin çok karlı olacağını düşünür. Oysa o şirketin büyümesi için çalışan binlerce insanın emeği o anda fiyatın bir parçası değildir. Fiyat, beklentilerin ve algıların bir yansımasıdır. Yani borsa, emeği dolaylı olarak dikkate alır ama onun asıl odağı sermaye hareketleridir. Bir örnekle somutlaştıralım. Bir otomobil fabrikası düşünün. Bu fabrikada çalışan işçiler, mühendisler ve yöneticiler her gün üretim yapar. Ürettikleri araçlar satılır, şirket kâr eder. Ancak borsada o şirketin hissesi sadece ne kadar araba satıldığına göre değil, piyasanın gelecekte ne beklediğine göre değerlenir. Bir CEO değişikliği, yeni bir ürün duyurusu ya da küresel bir kriz hisseleri hızla yukarı ya da aşağı çekebilir. Oysa fabrika aynı fabrikadır. İşçiler aynı emeği vermeye devam eder. Bu durumda borsa gerçekten emeği mi önemser yoksa emekten bağımsız bir değer mi üretir? Borsa aynı zamanda spekülasyonun da merkezidir. Yatırımcılar bir şirketin gerçek performansından çok o performansın algısı üzerinden hareket eder. Bu noktada emeğin somut değerinin yerini beklentilerin soyut oyunları alır. Örneğin, bir şirket çalışanlarının yoğun emeğiyle harika bir ürün geliştirebilir. Ancak eğer piyasa bu ürüne yeterince ilgi göstermezse hisse değeri düşebilir. Tersine, henüz ortada hiçbir somut ürün olmadan yalnızca bir fikirle milyar dolarlık değerlemelere ulaşan startuplar da vardır. Bu durumda borsa emeği mi ödüllendiriyor yoksa hikaye anlatıcılığı mı?
Bir de finansal balonlar meselesi var. Dotcom balonu, 2008 finansal krizi gibi örneklerde şirketlerin gerçek değeriyle borsadaki fiyatları arasında büyük uçurumlar oluştu. İnsanlar gerçek bir üretim veya emek karşılığı olmayan varlıkları şişirdiler ve sonunda balon patladı. O dönemde emeğiyle geçinen milyonlarca insan işini kaybederken bu krizleri yaratan finansal aktörler kazançlarını koruyabildi. Bu örnekler bize borsanın emeği önemsemediği gibi bazen onu görmezden geldiğini de gösteriyor. Ancak işin diğer yüzü de var. Borsa sermaye ile emek arasında dolaylı bir bağ kurar. Şirketler büyümek için sermayeye ihtiyaç duyar ve bu sermayeyi borsadan sağlar. O sermaye fabrikalar kurmak, insanları işe almak ve yeni teknolojiler geliştirmek için kullanılır. Yani borsa olmasaydı birçok şirket gelişemezdi. Bu gelişim de sonuçta yeni iş alanları ve dolayısıyla daha fazla istihdam yaratır. Bu açıdan bakarsak borsa emeği dolaylı yoldan destekleyen bir yapı olarak görülebilir. Ama yine de sorunun özü değişmez. Bu sistem emeği mi önemsiyor yoksa sermayeyi mi? Bir başka ilginç nokta da finansalizasyon kavramıdır. Günümüzde neredeyse her şey bir finansal araç haline gelmiştir. Evler, arabalar, hatta üniversite eğitimi bile birer yatırım aracı olarak görülür. Bu durum emeğin değerini daha da gölgede bırakır. Artık bir şirketin başarısı ne kadar kaliteli ürün ürettiğiyle değil, finansal göstergeleriyle ölçülür. Kar maksimizasyonu her şeyin önüne geçer. Bu süreçte insan emeği bir maliyet kalemi olarak görülür ve genellikle azaltılması gereken bir yük gibi değerlendirilir. Otomasyon, taşeronlaşma, esnek çalışma gibi uygulamalar da bu anlayışın sonuçlarıdır. Peki bu durumda emek tamamen görünmez mi hale gelir? Aslında hayır. Kriz anlarında borsanın ne kadar kırılgan olduğu ortaya çıkar. 2020'de yaşanan küresel pandemi bunun en çarpıcı örneklerinden biridir. O dönemde borsalar hızla düşerken sağlık çalışanları, gıda tedarikçileri ve lojistik emekçileri toplumun gerçek bel kemiği olduklarını gösterdiler. Yani kriz anlarında borsa değil, emek öne çıkar. Bu da bize şunu gösterir. Borsa, emeği sürekli göz ardı etse de aslında ona dayanır. Bir diğer önemli nokta da borsanın yarattığı gelir eşitsizliğidir. Borsada büyük kazançlar genellikle büyük sermayeye sahip olanlara gider. Ortalama bir işçi, borsadaki dalgalanmalardan çok etkilenmez. Çünkü çoğu zaman borsaya yatırım yapacak birikimi yoktur. Ancak büyük yatırımcılar, hedge fonlar ve kurumsal yatırımcılar borsadan milyarlarca dolar kazanabilir. Bu durum, emeğin değerinin daha da görünmez hale gelmesine neden olur.
Zengin daha zengin olurken emeğiyle geçinen insanlar aynı maaşla çalışmaya devam eder. Bununla birlikte bazı ekonomistler borsanın demokratikleştiğini savunur. Günümüzde bireysel yatırımcılar da borsaya kolayca erişebilir. Mobil uygulamalar, düşük komisyon ücretleri ve kolay işlem platformları sayesinde herkes borsada yatırım yapabilir hale gelmiştir. Bu durum teorik olarak emeğin de borsada temsil edilmesini sağlar. Ancak pratikte çoğu bireysel yatırımcı büyük oyuncuların gölgesinde kalır. Çünkü borsa sadece bilgi değil, aynı zamanda hız ve sermaye işidir. Borsa aynı zamanda psikolojik bir arenadır. Yatırım kararları genellikle mantıkla değil, duygularla alınır. Korku, açgözlülük, panik gibi duygular borsa hareketlerini belirler. Bu da gösterir ki borsa rasyonel bir değer ölçme aracı olmaktan çok uzaktır. Oysa emek somut bir şeydir. Bir marangozun yaptığı sandalye, bir doktorun yaptığı ameliyat ya da bir öğretmenin verdiği ders gerçektir. Borsa ise çoğu zaman soyut bir beklentiler oyunudur. Marx'ın emeğin sömürüsüyle ilgili söyledikleri burada yeniden akla gelir. Kapitalist sistemde emek artı değer üretir ama bu artı değerin büyük kısmı sermaye sahiplerine gider. Borsa bu sömürü ilişkisini daha da karmaşıklaştırır. Artık sömürü sadece iş yerinde değil, küresel bir finansal ağın içinde gerçekleşir. İşçinin emeği bir hisse senedi fiyatı üzerinden defalarca el değiştirir. O emeğin gerçek sahibi ise çoğu zaman bu süreçten bihaberdir. Sonuç olarak borsa emeği önemser mi? Belki yüzeyde hayır. Çünkü borsa sermaye hareketlerini, piyasa beklentilerini ve spekülasyonları önemser. Ancak daha derin bir bakış açısıyla şunu söyleyebiliriz. Borsa, görünürde emeği göz ardı etse de aslında tamamen emeğe bağımlıdır. Üretim olmadan, emek olmadan hiçbir şirket ayakta kalamaz. Hiçbir hisse senedi gerçek bir değer taşımaz. Yani borsa, emeği önemsemiyor gibi görünse de aslında varlığını ona borçludur. Bir sonraki Deli Sorular bölümünde görüşmek üzere. World Peace TV'den sevgiyle kalın, düşünmeye devam edin. Çünkü belki de en büyük yatırım insan emeğine duyulan saygıdır.